Merhaba, Doktor Diyor ki programına hoş geldiniz. Ben uzman klinik psikolog Nazlı Sena Kadem. Değerli genel cerrahımız Operatör Doktor Utku TANTOĞLU ile birlikteyiz bugün ve sizlerle obezite cerrahisini konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Buyurun.
Utku Hocam, şimdi kilolar aslında bizim sadece bedenimizde taşıdığımız bir yük değil, aynı zamanda ruhsal olarak da taşıdığımız bir yük ve onlardan kurtulmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ve son zamanlarda çok popüler olan bir yöntemden bahsediliyor, obezite cerrahisi diye. E, ve bu konuda sizin bilgilerinize ihtiyaç hissediyoruz. Obezite cerrahisi nedir ve neden bu kadar yaygın?
Evet. Şimdi artık son zamanlardan artık biraz eskimeye başladı. Ee, hatta pandemi öncesi dönemde en çok konuşulan konu obeziteydi. Ondan sonra pandemi bayağı bir e, odağı başka bir yere çekti. Tamam, artık pandemi de rahatladıktan sonra şu anda yine de odağımız yine tekrar obeziteye gelmiş durumda. Pandemi öncesinde her üç kişiden birisi kilo problemindeyken şu anda istatistikler her üç kişiden ikisinin kilo problemine yakalandığını gösterir şekilde. Yani bu giderek büyüyen bir problem ve adolesan obezitesi dediğimiz küçük yaşlarda bireylerin obezitesinde artmasıyla birlikte ileride daha da artacak bir problem şeklini almış durumda. Tabii ki çalışmalar devam ediyor. Hani ameliyatsız halledilebilir mi gibi çalışmalar var. İlaçlar çıkıyor, iğneler en son dönemde asıl en popüleri o açıkçası. Obezite tedavilerinde denen, denenen yöntemler var. E, ameliyat dışı yöntemler var. Mide balonu veya mide botoksu gibi. Ama belirli bir kriterlerimiz var bizim. Kitapta yazan, textbooklarda yazan. O kriterlere uyan hastalarda yapılması gereken şey obezite cerrahisi. Artık kilo yükü gerçekten çok fazla. Sadece kilo yükü değil bu konu. Artık obezite dediğimiz bir sendroma yakın bir birçok etkenin olduğu bir durum oluşması durumunda bu hastalara obezite cerrahisi uygulamak en güçlü yöntem olarak şu anda elimizde o var. Obezite cerrahisi hastaların özellikle kilo kaybetmelerini sağlayan, kilo kaybetmenin yanında obezite hastalığının getirdiği yandaş hastalıklarda da otomatik bir çözülmeyi sağlayan ameliyat yöntemleri diyebiliriz. Ee, birkaç tane yöntem var ameliyat olarak, sadece bir yöntem değil. Aslında eskiden on beş yirmi yirmi beş senelik ameliyatlar bunlar. Daha önce özellikle mide kanseri ameliyatlarından sonra gözlemlenen iyi bulgular, kilo problemi olanlarda ya da şeker hastalarında iyiye gitmesi gözlemlendiği için ha, obezite hastalarında ya da şeker hastalarında da bunu kullanalım mı diye bir soru işaretini başlayan bir süreç. İlk olarak mide bypass ameliyatı en çok uygulandı. O zaman açık yapılıyordu. Daha sonra kapalı yapılmaya başlandı. Ondan sonra yine denemelerde tüp mide ameliyatı Daha konforlu, hastanın e, anatomik yapısını daha az bozan ve sonuçları bypass ameliyatlarıyla benzer bir ameliyat olduğu için şu anda günümüzde en çok uygulanan tüp mide ameliyatı, sleeve gastrektomi teknik ismi olarak kullandığımız şey o. Obezite cerrahisi bu şekilde herkese uygulanmaz. Obezite olması gerekiyor. Hani böyle isteyen bireylerde oluyor. Kilo problemi obezite sınırını geçmemiş olduğu halde bu ameliyat olmak isteyenler de oluyor. Obezitenin başlamış olması gerekiyor.
Hı hı. Peki obezite sınırı nedir?
Şimdi şöyle, e, bir tane body mass index, vücut kitle indeksi dediğimiz bir hesaplama var. E, bu biraz yüzeyel bir e, sınıflama. Çok hastayı e, çok ince eleyen bir sınıflama değil açıkçası, oldu mu? Onu da kullanıyoruz. Hızlı bir metot olduğu için sadece o bu hesaplamaya göre direkt o sınıfa koymak doğru olmuyor. Hastanın kilosunu boyunun karesine bölerek bulduğumuz bir değer bu. Bu ama gerçekten yüksek doğruluklu hastanın kilo problemini bize söylüyor. Ee, vücut kitle indeksi otuz kilogram bölü metrekarenin üstündeyse hastalarda obezite başlamıştır sınıfına koyuyoruz biz. Ama sadece bunlar yeterli değil. Hastayı iyi bir değerlendirmek gerekiyor. Çünkü e, özellikle kas kütlesi yüksek erkeklerde hasta obez görünse de aslında çok atletik bir yapısı olabiliyor. Böyle bu tarz yanlış hesaplamaları var aslında. Onu tabii biz değerlendiriyoruz. Hızlı olması için vücut kitle indeksine bakıyoruz. Onun kendi içinde sınıflamaları var. otuz otuz beş arasında class bir diyoruz. otuz beş ile kırk arasında class iki. kırk ve üstüne de artık class üç morbid obezite diyoruz. Daha yukarıları da var. Ee, bu şekilde hastalara sınıflandırmasını yapıyoruz. Obezite aslında normal dışı hastaları hastalık ekleyecek kadar fazla yağ depolanması olarak tanımlayabiliriz. Klasmanlarında nasıl sınıflandığımızda demin söylediğim gibi class bir, class iki, class üç olarak sınıflıyoruz. Ondan sonra hastanın durumuna göre hastaya nasıl yardım edeceğiz ona bakmaya başlıyoruz. Sadece obezite gibi düşünmemek lazım. Kilo e, problemleri aslında overweight dediğimiz yüksek kilo, vücut kitle indeksi yirmi altılardan başlayan bir, orada da çok yüksek miktarda bir hasta profili var. Oranın da çok dikkat edilmesi gerekiyor ama konumuz obezite cerrahisi olduğu için sadece bu sınıfa giren hastalarla ilgili konuşuyoruz şu anda.
Peki Utku Hocam, hastalarınızda duygusal yeme ya da dürtüsel yeme gibi özellikler gözlemliyor musunuz?
Çok, çok fazla gözlemliyoruz. Şimdi bu konu biraz şöyle, biraz ben finansal okuryazarlığa benzetiyorum. Hani finansal okuryazarlıkta iki şey gerekiyor size. Bir bilginiz olması gerekiyor. Bu nedir, nasıl gider vesaire. İki, psikolojinizin yerinde olması gerekiyor. E, bilginiz yerinde ve psikolojiniz yerindeyse finansal olarak pek başınıza problem açmazsınız. Öyle bir güncel size şey vereyim. Çok e, hit alan bir topiktir e, finansal okuryazarlık. Bunun da aslında benzeri bir şekilde beslenme okuryazarlığı diye bir konsept var aslında. Burada da hastaların hem bilgisinin yeterli olması gerekiyor. Ağzından neler sokuyor, vücudunda neler oluyor, Kaç kalori bunların hesaplamaları var. Kaç kalori almasının fazlası ona bir zarar getirecek. Vücudu kaç kalori yakıyor, bunların hesaplamaları. Bunlar bilgi tarafı. İkinci tarafta psikolojisinin düzgün olması gerekiyor. Aslında psikolojisi yerinde değilse bilgisi ne kadar yerinde olursa olsun hata yapmaya çok müsait olur. Hatta bizim yine textbooklarda yapılan araştırmalarda kilo problemi olan bireylerin yüzde sekseninde bir şekilde hafiften ağıra kadar, psikiyatrik tarafa kadar problem görünüyor. Psikolojik ve psikiyatrik problemler kilo problemi olan hastaların yüzde sekseninde görünmekte.
Görülüyor.
Hı hı.
Hı hı.
Şöyle bir şeyini ekleyebilirim. Bizim ameliyat etmeden önce hastalara direkt Aa, ben kilo, bu kilodayım, direkt kapıdan girdim ve ameliyat oluyorum, öyle bir endikasyon yok. Hastanın altı ay boyunca çok iyi bir şekilde değerlendirilmesi gerekiyor. Bu sadece şey gibi algılanmaması lazım ama hani ben sana ilaç vereyim, altı ay git ilaç yap, diyet yap, gel gibi değil. Hayır. Hastanın geniş bir değerlendirmeye girmesi gerekiyor. Psikolojik olarak da değerlendirmeye girmesi gerekiyor. Bu altı ay içinde bunların çözümlenmiş ve üstüne çalışılmış olması lazım. Ona rağmen başarısızlık olması durumunda hastalara ameliyat opsiyonunu veriyoruz. Onun dışında dediğim gibi her yüz gördüğüm obezite hastasının, her yüz tane yaptığım obezite hastasının hepsinin daha öncesinde bir bu işlerden neden kilo problemine düştüğünün altındaki psikolojik etkenin üstüne çalışılmış olmasını biz de istiyoruz. O da kriterlerden birisi.
Yeme davranışı genellikle sadece yemek yemeyle ilişkili değil. Bazen duyguları bastırmak için özellikle suçluluk, çaresizlik, değersizlik, üzüntü gibi duyguları bazen de hayattan daha çok keyif almak için bir ödül olarak kullanılıyor. Böyle olduğunda aslında ihtiyaç olmamasına rağmen sürekli besinler gelmeye başlıyor vücuda ve bu ilerleyen dönemlerde hem beden hem de ruh sağlığımızı tabii ki olumsuz olarak etkiliyor. Obezite cerrahisiyle birlikte çok güzel sonuçlar elde edilebiliyor ama bu noktada kişi duygusal yemesini ya da dürtüsel yemesini de kontrol altına alırsa ve nasıl besleneceğini öğrenirse aslında kalıcı çözümler de, kalıcı sonuçlar da ortaya çıkıyor olmalı.
Evet, doğru, kesinlikle katılıyorum. Şöyle bir e, ameliyat ettik, daha sonrasından bahsedeyim mesela. Bu ameliyat yüzde yüz bir çözüm değil. üç sene sonra, ameliyatlardan üç sene sonra geri kilo alma ihtimalleri yüzde on on beş civarında bir e, skalada. Bu çok büyük bir rakam aslında baktığınızda. Çünkü hastanın e, organlarına müdahale ediyoruz. Bir kısmını çıkartmamız gerekiyor. Tüp midede midesinin yüzde seksenini çıkartıyoruz dışarı mesela. Hastanın organına müdahale ediyoruz ama yüzde yüz çözüm olmuyor. yüzde doksan, yüzde seksen beş bir çözüm. Yani üç sene sonra tekrar kilo problemine düşebilir. Buradaki bizim yaptığımız şey hastaya çok büyük bir yardım, çok güçlü bir yardım. Ama tamamen yardım. Anlatabildim mi? Zaten bu yine yüzde on on beşlik hastalar değerlendirildiğinde de yine bu hastaların çoğunda bir psikolojik problem saptanıyor. Çünkü hastaya çok büyük bir yardım yapmışız. Zaten fazla kilo öncelikle kırılıyor. Genelde hani kilo verememe şeklinde olmaz ama kilo verilir, daha sonra bir kendini salma, tekrar bir psikolojik e, nedenlerle bir problem yaşama ya da kendini hissetmeme ya da kendini iyi hissetmeye çalışmak için bu hareketlere girmesi durumunda tekrar kilo alımları oluyor.
E, obezitenin içinde psikoloji tarafı kesinlikle çok hakim bir şekilde var. Siz daha iyi biliyorsunuzdur bu konulara. Tabii biz de hastalarla çalıştığımız için biz de gözlemleyebiliyoruz. Kesinlikle çok önemli. Hastaları da hem ameliyat öncesinde, ameliyata hazırlanırkenki süreçte, ameliyat sırasında zaten evet e, cerrah olarak ilgileniyorsun. Ameliyat sürecindeki psikolojisi, sonrasında da gerçekten takibinin yapılması gerekiyor hastaların. Bir sene zaten çok sıkı bir takibimiz var ama ondan sonra da hastaların özellikle psikolojik açıdan. Çünkü bir senenin sonunda artık diyet tarafı oturmuş oluyor. Hastalar yeni midelerine alışıyor, kiloları gitmiş oluyor, çok iyi hissetmeye başlıyorlar. İyi ki olmuşum diyorlar, keşke daha önce olsaydım diyorlar vesaire. Ondan sonraki ama yönetiminde kesinlikle çok iyi sıkı takip edilmesi gerekiyor.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Obezite cerrahisi sadece bir ameliyat değil, aynı zamanda hayata yeniden başladığımız bir döneme giriyoruz.
Kesinlikle doğru. Katılıyorum.
Çok teşekkür ederim Utku Hocam bilgilendirmeniz için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Bugün Utku Hocam'la beraber sadece bedenin değil, aynı zamanda hayatında nasıl değiştiğini konuştuk. Birlikte obezite cerrahisinin hem ruhsal hem de tıbbi ayağını değerlendirdik. Bizlerle olduğunuz için teşekkür ederiz. Biliyorsunuz sorular sizden, cevaplar Doktor Diyor ki'den. Bir sonraki programda başka bir konu ve uzmanımızla birlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.